Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, kırk beş yıl dile kolay. Yıllarca beklenen sorunlar çözüme ulaştırılırken Altınova bölgesi yeni bir görünüme kavuşuyor.
Mahalle sakinleri yıllarca bekledi, imar sorunları çözüme kavuştu. Altınova bölgesi modern bir görünüme hızla kavuşurken bölgede yaşam kalitesi, yol ve yeşil alan yatırımlarıyla daha da arttı. Bölge sakinlerine konforlu bir yaşam sunmak istediklerini söyleyen Başkan Tütüncü şunları söyledi.
Göreve geldiğimizde Altınova'nın kırk beş yıldır çözüm bekleyen imar problemi vardı. sekiz yıl emek emek çalışıp birçok engeli aşıp Altınova'nın çözülemez dedikleri imar meselesini çözdük.
Hayat paylaşınca güzel, sevgimizi, yemeğimizi, işte gönülden gönüle kurulan o iftar sofraları.
Gönül sofralarına konuk oluyor, Ramazan'da sevgi dolu buluşmalar gerçekleşiyor. on bir ayın sultanı Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Başkan Tütüncü hemşehrileriyle bir araya geldi. Her akşam başka bir eve misafir olan Başkan Tütüncü, Ramazan'ın güzelliklerini herkesle paylaşıyor.
Bir dünya kitapla açılan kapılar, işte Kepez'in şehre değer kazandıran o kütüphaneleri.
Bir Dünya Kitap Kepez'de. Kepez'deki kütüphanelerde bu yıl elli dokuzuncu kez kutlanan Kütüphaneler Haftası kutlandı. Bir hafta boyunca Doktor Burhanettin Onat Çocuk Kütüphanesi'ne düzenlenen çeşitli atölye etkinlikleriyle minikler kütüphanede keyifli vakit geçirdi.
Kitap okumayı çok seviyorum. Herkes kitap okusun. Çocuk kütüphanesini çok beğendim. Bütün arkadaşlarım çocuk kütüphanesine gelmeliler.
Önce altyapılar tamamlanıyor, ardından asfaltlar yenileniyor. Kepez'in yolları bu şehre çok yakışıyor.
Kepez'e konforlu yollar kazandırmak için ekipler kolları sıvadı, altyapısı tamamlanan sokakların asfaltını yeniledi. Kepez Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bu hafta Erenköy Mahallesi'nde asfalt çalışması gerçekleştirdi. Erenköy Mahallesi'ndeki vatandaşların rahat bir şekilde ulaşımlarını sağlamak amacıyla sokaklara asfalt döküldü.
Atılan her temel gençler için yükseliyor. Kepez kütüphaneler şehri olma konusunda ilerliyor.
Kepez eserler zincirine bir yenisini daha ekledi. iki bin on dokuz yılından bu zamana kadar ilçeyi baştan aşağı yenileyen Kepez, Altınova'ya zamana mühür niteliğinde bir eser daha bıraktı. iki bin yirmi üçte on altı kütüphane hedefiyle yola çıkan Başkan Tütüncü, Altınova'da on dokuzuncu kütüphanenin temel atma törenini gerçekleştirdi.
Bugün bir kütüphaneler şehri olan Kepez'in on dokuzuncu kütüphanesinin temelini atıyoruz. Allah'a binlerce şükürler olsun ki bu kütüphane bu bölgeye değer katacak ve verdiğimiz sözlerimizden birinin de tam karşılığı olacak bir eser olarak yakında var olacak.
Başkan Tütüncü, Altınova'nın gençlerine bir müjde daha söyledi.
Gençlere verdiğim ikinci söz de yerine geliyor. Çok yakında Altınova Spor Salonu'na kavuşuyor.
Gençlerin hayallerini, spor tutkularını getiriyoruz ekranlarınıza. İşte Kepez Kız Basketbol takımının final yolculuğu.
Kepez'in kızları adım adım Türkiye finallerine gidiyor. Kızlar U on sekiz Basketbol Ligi'nde finale doğru emin adımlarla ilerliyor, Kepez Spor'u en güzel şekilde temsil ediyor. Bölge şampiyonasında Muğla ve Aydın Spor'u mağlup eden Kepez'in dev kızları Anadolu Şampiyonası'na katılma hakkı kazandı.
Mis gibi kokan kitaplarıyla bir dolu dünya okubüs. Çocukların, gençlerin ayağına gidiyor ve onlarla kitap sevgisini paylaşıyor.
beş bin kitap kapasitesiyle okubüs yollara düştü.
Çocuklar için emek emek hazırlandı. Okubüs ve Mobil Sağlık Merkezi yollara çıkmaya hazır hale geldi.
Vatandaşın ayağına kadar hizmeti taşıyan Başkan Tütüncü, şehre mobil kütüphane okubüs ve mobil göz polikliniği kazandırdı.
Bugün buradan kitap okumayı sevmeye yönelik bir yolculuk başlıyor. Kepez artık bir kütüphaneler şehri oldu ama kitabı biz artık okubüsle okullara götüreceğiz. Çocuklarımıza rengarenk güzel güzel okuma fırsatı sunacağız.
Okubüsün orta ölçekli bir halk kütüphanesi büyüklüğünde olduğunu vurgulayan Başkan Tütüncü, öğrencilerle birlikte açılışını gerçekleştirdi.
Hem kütüphanelerimizde çocuklarımıza okumayı, öğrenmeyi sevdiriyoruz. Hem de okubüsle okul okul, mahalle mahalle dolaşmak suretiyle bu güzellikleri bu güzel şehrin bütün çocuklarına eriştiriyoruz. Çünkü biz bundan mutlu oluyoruz. Açılışımız hayırlı olsun.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.